Yukarıdaki çarpma işlemi tablosuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş bize. Şimdi tabloya bakacak olursak bizim bu tablodan bir kural elde etmemiz gerekiyor. Bakalım şu şekilde satır boyunca gittiği zaman üstleri bir azaltmış. Tabloda sütun boyunca gittiği zaman da üstleri bir arttırmış. Dolayısıyla şu şekilde ben satır boyunca bu sağa gidersem üstleri bir azaltacağım. Sütun boyunca aşağı inersem üstleri bir arttırmam gerekiyor. Yazalım. Şu şekilde satır boyunca gittiğim zaman üssü bir azaltıyorduk. O zaman şurası 5 üzeri 1 olduğuna göre şu A'yı 5 üzeri 0 diye yazıyorum. C'yi 5 üzeri eksi 1 diye yazıyorum. Sütun boyunca aşağı iniyorum ve üssü 1 arttırıyorum. A 5 üzeri 0 olduğuna göre o zaman B 5 üzeri 1 olmalı. C 5 üzeri eksi 1 olduğuna göre üssü 1 arttırırsam D de 5 üzeri 0 olmalı. Zaten satır boyunca üssü 1 azalttığımıza göre şurası 5 üzeri 2 olduğuna göre B 5 üzeri 1, D de 5 üzeri 0 olmuş olur. A şıkkına bakalım. A'nın D'ye eşit olduğunu söylüyor. Bakalım A 5 üzeri 0, D de 5 üzeri 0 çıktı. O zaman A şıkkı doğru. B'ye bakalım. D bölü C'nin B 5'e eşit olduğunu söylemiş. D 5 üzeri 0. Şu şekilde 5 üzeri 0 bölü C 5 üzeri eksi 1. O da neye eşittir? Biz burada tabanları aynı olan üslü sayılara böldüğümüz zaman bunu ortak tabana alıp üslerin farkını yazıyorduk. 0 eksi eksi 1 şeklinde yazıyorduk bunu. O da neye eşittir? 5 üzeri 1'den 5'e eşit olmuş olur. O zaman B şıkkı da doğru. C'ye baktığımızda B çarpı C'nin eksi 1 olduğunu söylüyor. B 5 üzeri 1 çarpı C 5 üzeri eksi 1. O da eşittir. Tabanlar aynı olduğu için ben üstleri topluyordum. 5 üzeri 0. Biz demiştik ki herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir. Yani bütün sayıların sıfırıncı kuvveti her zaman 1'e eşittir. Dolayısıyla eksi 1 dediği için C şıkkı yanlış. Cevabımız C. D'ye bakalım. D'de A bölü B'nin 1 bölü 5 eşit olduğunu söylemiş. A neydi? 5 üzeri 0 bölü B 5 üzeri 1. Biz az önce dediğimiz gibi eğer tabanları aynı olan üslü sayıları bölersek o zaman biz bunu ortak tabana yazıp üstlerin farkını alabiliyorduk. 0 eksi 1 diye yazdık. O zaman bu da neye eşit? 5 üzeri eksi 1'e eşit olmuş oldu. Zaten Eğer üsler negatif, üs negatif ise biz pay ile paydanın yerini değiştirip üssü pozitif hale getirebiliyorduk. Dolayısıyla 5 üzeri eksi 1'i ben 1 bölü 5 şeklinde yazabilirim. O zaman D şıkkı da doğru. A sıfırdan farklı bir rasyonel sayı olmak üzere yukarıda verilen eşitliklerden kaç tanesi doğrudur diye sormuş bize. Birinci öncüle bakalım. Birinci öncülde tabanları aynı olan iki tane farklı üslü sayıyı çarpmış. Biz biliyoruz ki üslü sayılarda çarpma işleminde eğer tabanlar aynı ise üsler toplanır ve ortak tabana yazılır. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru. İkincisine baktığımızda iki tane tabana aynı olan üslü sayıyı bölmüş. İki tane tabana aynı olan üslü sayıyı böldüğümüz zaman bunu ortak tabana yazıp üslerin farkını almış. Dolayısıyla bu öncülün de doğru olduğunu biliyoruz. Üçüncüsünde sayı ne olursa olsun bütün sayıların sıfırıncı kuvvetinin 1 olduğunu biliyoruz. O yüzden 3 de doğru. Dördüncü öncülde a üzeri eksi n'i 1 bölü a üzeri n'e eşitlemiş. Biz üslü ifadelerde negatif üs aldığımızda bunun pozitife çevirmek için pay ile paydanın yerini değiştiriyorduk. Dolayısıyla a üzeri eksi n'i biz bu eksi n'in pozitif üsse çevirmek için bunu 1 bölü a üzeri n şeklinde yazabiliyorduk. Bu da neye eşittir? 1'in bütün kuvvetleri zaten 1'di. Bölü a üzeri n. Yani dördüncü şıkta doğru olmuş olur. O zaman cevabımız D. Pazarda meyve tezgahı olan Mehmet Bey müşterisinin istediği elmaları tartmaktadır. Terazinin sol kefesine eş kütleli 7 tane elma koyup diğer kefesine de 4 üzeri 5 gramlık ağırlık koymuştur. Mehmet Bey sol kefeye bir elma daha koyduğunda terazi denge durumuna geldiğine göre bir elmanın kütlesi kaç gramdır diye sormuş bize. Şimdi ben bir tane elmanın kütlesine x gram diyeyim. Toplam elimde 7 tane elma olduğuna göre ve bu elmaların toplam ağırlığı da 4 üzeri 5 grama eşit olduğuna göre o zaman 8 çarpı x eşittir 4 üzeri 5 diyorum. Her iki tarafı 8'e bölelim. Buradan x eşittir 4 üzeri 5 bölü 8 olur. Şimdi şıklarda bu şekilde bir cevap sonuç bulamayız. O zaman biz bunu en sade haline getirmeye çalışalım. Şu 4'ü 2'nin karesi şeklinde yazarsak 2'nin karesinin 5. kuvveti olmaz mı? O da bölü şu 8 de 2'nin küpü olduğuna göre 2 üzeri 3 diye yazıyorum. O da eşittir. Şu üstleri çarpıyorum. 2 üzeri 10 eder. O da bölü 2 üzeri 3'tür.
Özellik gereği eğer iki tane tabanları aynı olan herhangi farklı iki tane üslü sayıyı ben bölersem o zaman ben bunları ortak tabanda üslerin farkını üst olarak yazabilirim. O da 10 üzeri eksi 3 diye yazıyorum. O da eşittir 10 üzeri eksi 3'ten 2 üzeri 7 olmuş olur. Soruda bana iki tane şekil vermiş ve bu şekillerin içlerindeki sayılara denk gelen sayıların belli başlı kurallar, sayılara göre belli başlı kurallar oluşturulmuş ve bana bu işlemin sonucunu istiyor. Şimdi işlem kalabalığı olmasın diye bu sonuçları teker teker, bu sayıları teker teker bulup o şekilde işleme devam edelim. Kare içerisindeki 1 bölü 3'e bakalım. Kare içerisinde 1 bölü 3 neye eşitmiş? 1 bölü karenin içerisindeki sayının küpü, yani 1 bölü 3'ün küpü. 1 bölü 3'ün küpü neye eşit? 1 bölü 27. Çünkü 1'in küpü 1'dir. 3'ün küpü de 27'dir. O da neye eşit oldu? 1 bölü 1 bölü 27'ye. Bunu da birincisini aynen yazıp ikincisini ters çevirip çarptığımız zaman 27'ye eşit olduğunu görürüz. Şu daire içerisindeki 2'ye bakalım. O da neye olarak tanımlanmış? Aslında önce şunu sadeleştirelim. İki tane üs var. O zaman biz bu iki tane üssü çarpalım. O da neye eşit olur? B'nin karesine eşit olmaz mı? Yani o zaman daire içerisindeki 2, 2'nin karesine eşit olur. O da neye eşit? 4'e. Daire içerisindeki 3, o da aynı şekilde 3'ün karesi ne eşit olur? O da 9'a eşit oldu. Kare içerisindeki eksi 1'e bakıyorum. Kare içerisinde eksi 1, o da eşittir. 1 bölü kare içerisindeki sayının küpü. Eksi 1'in küpü. Şimdi dikkat ederseniz burada a'yı parantez içerisine almamış. Dolayısıyla biz kalkıp burada eksi 1'i parantez içine alamayız. Alırsak aslında 3 tek sayı olduğu için sıkıntı yaratmaz ama eğer 2 olsaydı ve biz bunu parantez içine alsaydık sıkıntı yaratmış olurdu. Dolayısıyla bunda diyorum 1 bölü eksi i'yi önce yazıyorum çünkü parantez yok. 1'in küpünü alıyorum 1. O da neye eşitti? 1 bölü eksi 1'den eksi 1'e eşit olmuş oldu. Şimdi yerlerine yazalım. 27 27 üzeri daire 2'yi ne bulduk? 4. Aradaki işaret bölme işareti. O zaman bölü diyorum. Daire 3'ü 9 bulduk. 9 üzeri eksi 1. Kare içerisindeki eksi 1. O da neye eşit oldu? Eksi 1'e. O da eşittir. Bunu 27 ile 9, 9'u ben ortak hangi sayının üssü şeklinde yazabilirim? 3. O zaman ben 27 ile 9'u 3'ün herhangi bir kuvveti şeklinde yazacağım.
27 3'ün küpü 9 da 3'ün karesi olduğuna göre o zaman şu şekilde yazıyorum. 3'ün küpünün 4. kuvveti bölü 3'ün karesinin eksi 1. kuvveti. O da eşittir. Şunları çarpıyorum. 3 üzeri 12 bölü 3 üzeri eksi 2. Şimdi bölme işleminde daha önce de dediğimiz gibi eğer tabanlar eşitse, hani bölünen üslü sayıların tabanları eşitse o zaman ben bunları ortak bir tane tabanı alıyorum ve üstün farkını üst olarak yazıyorum. Üstlerin farkını üst olarak yazıyorum. O zaman 12 eksi şu eksi 2 diye yazdım. O da eşittir 3 üzeri. Şu ikisi artı olur. 3 üzeri 14 olmuş olur.